Herkese merhabalar. Bugün beşinci sınıf matematik dersimizin birinci ünitesindeki bir başka konumuz üslü ifadelerle devam edeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Üslü ifade kavramı bir sayının karesi veya küpü şeklinde de ifade edilebilir. Yani bir sayının kendisiyle çarpımını kısa yoldan üslü ifade olarak gösteririz. Örneğin, örnek verecek olursak üçün karesi şeklinde de söyleriz bu ifadeyi. üçün karesi yani üçü kendisiyle birlikte çarpıyorum. Yani iki tane üçün yan yana çarpılması demek bu ifadenin açılımı. İki tane üçü çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. Bu şekilde üçün karesi veya üç üssü iki gibi ifadelerde kullanabiliyoruz. üçün karesi dokuzdur. Bir başka ifade bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı da o sayının küpü şeklinde ifade edilir. Örneğin dokuzun küpü. Bu ifadenin okunuşu dokuzun küpü demektir. Yani dokuzu üç kere yan yana çarpıyorum. Sayının kendisi ve kendisini sayıyla tekrar iki kere çarpıyorum. Yani bu sayı üç tane dokuzun yan yana çarpılması demek oluyor. dokuzun küpü ifadesiyle çarptığımız zaman yedi yüz yirmi dokuz sonucunu buluyoruz. dokuzun küpü yedi yüz yirmi dokuzmuş. dokuzla dokuzu çarpıyorum. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir ile dokuzu çarpıyorum. yedi yüz yirmi dokuz sonucunu buluyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Onda daha kolay anlayacağız. Örneğin altının karesi artı üçün küpü. Bu işlemi yapalım. altının karesi demek iki tane altının yan yana çarpılması. Yani altı ile altıyı çarpacağım. Kaç yapar? altı ile altının çarpımı. Şu ifadeyi şurada gösterelim. altı çarpı altı demek. altı kere altı otuz altıdır. üçün küpü yani üslü ifademiz üç. Sayımız üç. Yani üçten üç kere üçü çarpıyorum. Yani üç defa üç ile üçü çarpıyorum. Bu şekilde üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. Yani altının karesi otuz altı, üçün küpü yirmi yedi. Bu şekilde topluyorum. altmış üç cevabını buluyorum.
Şimdi bir de problem çözelim üslü ifadelerimizle ilgili. dört katlı bir apartmanın her katında dört daire ve dört katlı apartman. Her dairede dört kişi bulunmaktadır. Toplam kişi sayısını gösteren üslü ifadeyi yazarak değerini bulunuz. Sorumuz bu. Şimdi apartmanımız dört katlı. Her katta dört daire var. Her dairede dört kişi var. Şimdi dört katlıysa apartmanımız, her katında dört daire varsa öncelikle daire sayısını dört ile dördü çarparak bulurum. dört kere dört on altı daire varmış. Peki her dairede de dört kişi varsa daireyi de bu sefer dört ile çarpıyorum. Çünkü her dairede dört kişi varsa on altı dairede dört ile çarparak bulurum. O zaman üst ifademiz ne olur? dördü üç kere, önce dört ile kendisini de iki kere daha çarpıyorum. Yani dört üzeri üç. üç kere dördü yan yana çarpıyorum demek. Üst ifademiz bu. Peki sonucumuz ne olur? dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarparım. altmış dört. Sonucunu bulurum. Şimdi sıradaki örneklerle devam edelim. Şimdi bu örneğimizde dört çarpı parantez içinde beş artı altı işleminin sonucu isteniyor. Bu şekilde parantezli ve birden çok işlemin istendiği sorularda öncelikle parantezin içindeki işlemi yaparız. Önce parantezin içindeki işlemi yapıyoruz. Yani beş ile altıyı topluyorum. on bir. Daha sonra dört ile çarpıyorum. dört ile on biri çarpıyorum. Sonuç kırk dörttür diyoruz. Yine burada aynı şekilde bir soru var. Yine parantezli işlemler, birden fazla işlem. Öncelik her zaman parantez içindeki ifadeyi çözümlüyorum. Parantez içindeki ifademiz üç artı dört yedi, elli altı bölü yedi demek. Sonucumuz yedi kere sekiz elli altıdır. sekiz. Şimdi sıradaki soruyu yapalım. Bu sefer üçün küpü eksi parantez içinde altı artı üç. Biraz önce işlemlerimizde görmüştük. Önce parantez içerisindeki ifadeyi topluyorum. altı artı üç dokuz. üçün küpü ifadesini nasıl yapıyorduk? Tekrarlayalım ki daha kolay zihninize yerleşsin. Üslü ifadelerimizde sayımız bu demek oluyor ki üç sayısını üç kere bu şekilde çarpım haline getiriyorum. Çünkü üssümüz üç. Bu üç kere üçün çarpımı demektir. üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. Yani üçün küpü yirmi yedi eksi parantez içerisindeki ifade dokuz, yirmi yedi eksi dokuz on sekiz sonucunu buluruz. Şimdi üslü ifadelerimizle ilgili bir problem çözelim. İçinde beşer adet yumurta bulunan paketlerden önce dört tane, sonra üç tane alan bir kişi toplam kaç yumurta almıştır? Her pakette beşer yumurta var. Önce dört tane alıyor, sonra üç tane. O zaman nasıl parantez içinde bunu yazabilirim? Kaç tane paket almış bu kişi? dört artı üç. Önce dört tane, sonra üç tane. dört artı üç, yedi tane paket almış. Peki her pakette kaç yumurta var? beş tane. O zaman kaç yumurta olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Tabii ki yedi ile beşi çarpmam lazım. O zaman bu şekilde parantezli bir ifadeye dönüştürebilirim bunu. Parantezin içine önce yapıyorum. dört artı üç yedi. beş çarpı yedi otuz beş. Yani otuz beş yumurta almıştır bu kişi. Tabii bunu farklı olarak her pakette beşer yumurta olduğu için önce dört paketi bulabilirsiniz. dört ile beşi çarparız. dört kere beş yirmi. Daha sonra üç paket daha almış. Her paketin içinde beşer yumurta var. üç kere beş on beş. O zaman toplamdaki yumurta sayısını yine otuz beş bulabiliriz. Bu şekilde üslü ifadelerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ki bir sonraki videolarımıza da daha kısa sürede ulaşabilin. Videolarımızı da paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.